Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Taxi Simulator 2 oynayacağız Roblox'ta. Bugün Taxi Simulator 2'de Death Street'e nasıl gidilir detaylı bir şekilde anlatacağım. Fakat Death Street'e gidemeyeceğim çünkü ben bu videoyu 5. kez çekiyorum ve lag oluyor bayağı birisine çarptım mı, yani duvara falan çarptım mı araba laglanıyor falan. Ondan dolayı bu sesler falan size gelmeyebilir fakat şöyle anlatabilirim. Buraya basıyorsunuz. Burada 5 tane ses tonu var. Yani 5 kere ses geliyor. Morse alfabesi gibi. Fakat bu oyunun Morse alfabesi farklı. İlk bir de size oyunun sırasını söylüyor. Yani oyunun sırasını diyorum. Sayının sırasını söylüyor. Yani 4 tane rakam var. Mesela buradaki 2 ise 2 diyor. 500 800 5847 diyor mesela. Şimdi Taxi Headquarters'taki kolonun arkasında bir tane vardı. Şimdi gaz istasyonunun arkasında bir tane daha var. Onu göstereyim. Buradan geliyoruz. Bunun Death Street, Death Street'i bugün çekiyorum. Winterland ve The Future'ı da çekebilirim. Ve sınırlı sayıda olan Spooky Drive ve Frost Road'un nasıl bir şey olduğunu gösterebilirim. Şimdi buradan dinliyoruz gene. Gene bir tane ses verdi, durdu. Ve 4 kere üst üste gene kod verdi bize. Şimdi 8 oldu. Ve adada bir tane daha var. Bunu neden detaylı bir şekilde anlatıyorum? Çünkü neden olmasın? Diğer videolar eskiydi. Telefondan çekiyordum. Çok kasıyordu. Şimdi gene de kasıyor. Piksel falan oluyor video. Bir sürü denedim. Denedim denedim. Maksimum bu kadar oluyor. 18 FPS alıyordum. Şimdi kaç FPS alıyorum? 60 FPS alıyorum. Yuh. Boş ver. Şimdi şuraya gidelim. 60 FPS alıyorum fakat oyun donuyor. Hayır, denize düşme. Gene olmasın. Şimdi buraya gene gidiyoruz. Fakat lan denize atlamıyorsunuz tabii ki de. Kesin sesim patladı. Çok bağırdım. Kulaklık takıyorum. Ondan dolayı çok bağırıyorum. Alışamadım kulaklığa. İnşallah oyunun sesi patlamıyordur bir yerde. Onu ortaladım ama benim sesim kesin patlıyordur. Zaten sesim fazla çıkıyor. Evet, buraya geliyoruz. Ve burada da bir tane var. Customer da arkamızdan koşuyor. Evet, burada da var bir kodumuz. Tabii.
Aa, Windland'e çekebilirim. Bulut geliyor. Tamam. Burada kod veriyor gene. Gene duraksadı ve 4 tane kod verdi. Şimdi o yeşil eve gidiyoruz. Tabii eski videomu izleyenler bilir. Belki. 600 izlenmeye doğru gidiyor lan. O kadar izleneceğini fazla şey yapmamıştım. Taxi Simulator 2'yi bıraktım çünkü yapacak artık hiçbir şey kalmadı. Bari videosunu çekeyim dedim. Eğlenmiş olurum hem. Çünkü 7 aydır neredeyse oynamıyorum. Challenge'lara giriyorum. Spooky Drive ve Frosty Road vardı. Onları yaptım. Spooky Drive renk veriyor, neon mor. Şu Frosty Road'da hediye kutusu veriyor. O hediyeyi başka birisinden aldım mı size hediye kaplamalı bir tane spoiler veriyordu galiba. Bu ev mi? Hangi evde lan? Aha, bu ev, tamam. Buraya geliyoruz. Bazıları hep bunu alıp gidiyor fakat burada gizli bir yer olduğunu bilmiyor. Şimdi size demiştim ya, buradaki o ses tonları bakın. Bunlar neredeyse ses tonları aynı çünkü sayıyı veriyor. Acaba sallasam tutturur muyum ama kayıt almadım. O tek tek onları kayıt alırsanız bu portalı açabilirsiniz. Çünkü burası en kolay yer. Neden? Çünkü en eski yer mi? Galiba en eski yer burası. Çünkü burayı 600 kişi mi? Bakayım. Kaç kişi yapmış? Ona bakacağım. Death Street'i 677 kişi yapmış. Windland 200'lerde olması lazım. Bakayım ona da. 267. Frosty Road 94. Bana vurma! Ha, vurmadı, tamam. Kesin gene sesim patladı orada. Sesim çok fazla çıkıyor ya. O sesi ayarlayamadım. Şuradan bir geçersem ne verdiğini göstereceğim. Aslında ben o şeyi kullanırdım da ben bunu çok fazla para verdiğim için. Şuradan. Neredeydi lan o? Nerede lan o?
Aa, bulamıyorum. Almadım mı? Ha, bu. Ha. Flame Thrower Hood Ornament veriyordu. Bu çok güzel bir şey. Bakın. Bunu arabanızı spawn ettim mi? Arabanızı çalıştırın. Etrafa böyle ateş saçıyor. Bunun nedeni de hatta size göstereyim. Araba çok kasıyor. Death Street'e giderseniz, izlediyseniz veya bir videodan oradaki ateş şeylerinden veriyor. Death Street'te ipucu verirsem size bomba patlıyor. Bombadan daha hızlı gitmeniz lazım. Bir dakikadan biraz fazla zamanınız var. Bu şey ateşlere değerseniz eğer müşterinizin yarı canı gidiyor. Yani çok dikkatli olmanız lazım. Ve çok fazla rampa var neredeyse. Bazen rampalarda takla atabiliyorsunuz. Yani dikkatli olmanız lazım. Çok fazla. Ve oyundan çıkarsanız eğer o portala tekrar giremezsiniz. Çünkü galiba 1000 delivery yaptıktan sonra 1000 delivery yaptıktan sonra oraya gitmeniz lazım. Hikayeyi bitirirseniz eğer sizlere oradan portallardan geçebiliyorsunuz galiba. Öyle biliyorum. Ya da olmayabilir. Deneyebilirsiniz. Kolay ama Windland daha zor. Windland'in geçişi kolay ama zor. En Frost Road ilk çıktığında kimse bilemedi. Zaten sınırlı sayıdaydı. Daha gelmeyebilir. Onun da videosunu çekeceğim. Yolu göstereceğim sizlere. Bugün iki video atacağım. Windland de gelebilir. Takipte kalın. Zaten video iki kere üst üste gelecek. Bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.